Bir değil, on değil, milyonlar ile. Geliyor Kılıçlar, Kılıçdaroğlu.
Ege'nin güneşi, Karadeniz'in yağmurunda, İç Anadolu'nun bozkırı, Doğu'nun kara kışında, Çukurova'nın pamuğu, Trakya'nın güne bakanında.
Sırtından halk değil harami doydu, ödenen diyetin sebebi neydi? Karanlığa bir ışık tutalım haydi. Geliyor Kılıçlar, Kılıçdaroğlu. Hem temiz hem de dürüst bir insanoğlu. Geliyor Kılıçlar, Kılıçdaroğlu. Hem temiz hem de dürüst bir insanoğlu. CHP nerede?
Şafağın attığı yerde, güneşin battığı yerde, kurtuluşta, kuruluşta, devrimde. Şimdi ben soruyorum, CHP nerede?
Burada, burada, burada. Ya özgür vatandaş ya kula kulsun. Baş eğme, bu senin bayramın olsun. Külünde büyüyen Anadolu'sun. Geliyor Kılıçlar, Kılıçdaroğlu. Hem temiz hem de dürüst bir insanoğlu.
Necmi Bey, bugün Yenice'de tarlada çalışan insanlarımızın çocuklarıyla bir arada oldunuz. Çocuklara oyuncaklar verdiniz. Bunu nasıl düşündünüz?
Şimdi Yenice'de Şanlıurfalı tarım işçileri ve çadırda yaşayan hemşehrilerimi ziyaret ettim. Çocuklara oyuncaklar getirdim.
Evet.
Devletin, sosyal devletin yapması gereken ve bu çocukların yatağa aç girmemesi gerekirken bu sosyal anlamdaki görevini hiçbir anlamda ifade etmeyen AKP iktidarının neler yaptığını hep beraber görüyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Bizim amacımız hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecektir. Ve tüm çocuklar sevinmeyi hak ediyor.
Evet. Peki buradan son olarak bunu Türkiye görecek.
Şimdi beraber çadırları gezeceğiz. Türkiye'nin gerçeğini göreceğiz. AKP'nin yalanlarını göreceğiz. Hep beraber göreceğiz. Teşekkür ederim. Halkın mağduriyetini göreceğiz. Gel. Ya ara gel gel maşallah gel. Hepsi benim akrabam. Gel. Ağa ya. Bunlar benim akrabalarım. Gel merhaba. Nasılsınız?
Bana ver, bir vereyim ben. Direkt aracı be.
Bu da Hasan Ağa'nın kardeşi.
Ha, iyi, merhaba. Ve merhaba.
Allah iyisin.
Ha, merhaba.
هذا قرابتنا.
Gel, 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 bu görüntü alalım. Gel bacım, sen de gel. Gel.
Avukat.
Gel, gel, gel.
تعال، تعال، لا تخاف، تعال، تعال.
Gel, gel, gel.
Tamam, tamam.
Gel, gel.
Şunu alın.
Gel, gel.
تعال، لا تخاف، تعال.
تعالي خالتي، تعالي. Hadi mekin, be, hadi mekin.
روح، روح.
Hadi, hadi, hadi. Gel, gel. Çek bizi baba. Gel, Sen de gel.
hadi çekin, hadi.
Bir dakika amcacığım. Gel sen de geç şöyle.
Geç, geç, amca. Hadi, hadi kapıyı aç. Tamam.
Gel. Nerede oturacağız?
Gel, gel orada.